Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cargo Simülatör oynuyoruz. Ben size dediğim gibi herhalde bir video atmıştım. Herhalde gitti. Yok, gitmemiş. Tekli yolda gelmiştim. Orada o yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hem akşam saatinde çekiyordum. Size demiş diyecektim arkadaşlar. Hem o videoda demiştim ama silindi arkadaşlar. Hepsi mobizen yüzünden. Size de hep demiştim de tekli yollarda, yani tekli yolda geldi haritada. İşte gördüğünüz gibi tekli yollarda. Kusura bakmayın yani. <clears throat> Bayağı kilometre oluyor ya. Yani ilk başta Scania'yı alacağız. Vallahi alırız. Gerçekten de alırız. Bayağı para alıyoruz. Uzaktan mesafe. Eğer siz de 2021 oynuyorsanız arkadaşlar, siz de böyle uzak mesafelerde yaparak sizin de bayağı paranız olacak seferden sonra arkadaşlar. Tüh, bitmiş ya yol. Tamam arkadaşlar. Öyle yapabilirsiniz siz de oynuyorsanız eğer. 2021 oynayın ama 2019 geçti ya. Ama bayağı geçti ondan da. Onun da haritaları güzeldi ama böyle yok yani. Ama güzel olmuş. Değişiklik olmuş oyunda. Kamera şeyinde bakın. Değişiklik de olmuş. Bayağı bu güzel olmuş yani. Efsane yapmış. Ama ben Renault'u sevmiyorum. Hızlı gitsin diye aldım yani. Yani güzelliği değil. Hızı yani. Nasıl iyi gidiyorsa onu alıyoruz. Bakın bak, bu koltuğun ne işi var? Bak bu sehpanın ne işi var? Değil mi? Ben Mercedes'i almak istiyorum arkadaşlar. En sevdiğim tır. Herkes bu oyunda ne kadar parası varsa o tırı alabiliyor arkadaşlar. Ama paranız yeterse alabiliyorsunuz. Paranız yoksa alamıyorsunuz. Oh, ben döndüm. Tamam arkadaşlar. Eğer paranız azsa o Ford'u alırsınız ancak. O gelir.
Arabanın da sesini de bayağı da duymuyoruz. Bakın sesi dinleyelim. Nasıl ama sesi efsane. Sesi efsane be. Gerçekten yapımcısı çok düşünmüş. Tebrik ediyorum. Kırmızı ışıkta durmam lazım. Bu nedeni para cezası yemek istemiyorum. Benzin istasyonu da bir çıkmıyor ya. Bakın bu arabanın kapısı biliyor musunuz? Şuradan açıyor. Bakın Mobizen'i görüyor musunuz? Mobizen gördüğünüz gibi şuradan açılıyor. Şuralardan açılmıyor yani. Arabayı da söndürmem niye, neden olacak? Çünkü arkadaşlar şey yapıyorum. Arabanın benzini gitmesin, güzel taktik yani. Siz de yapabilirsiniz eğer oynuyorsanız. Sizler için yani videoda da çekiyorum. Yani Roblox şu anda o bakın tek yol çıktı. Sizin istediğiniz gibi. Yani şey oluyor yani arkadaşlar. Roblox devamını istiyorsanız ama atacaksınız ha. Atmıyorsanız o gelmiyor gerçekten de. Tamam arkadaşlar. Ama 6 kişi şey olmuş. Saat az 11.30'da baktım. Saat yani saat diyorum yani. 6 kişi görmüş ama ben bir tek like atmışım, kimse atmıyor yani. Yani siz atınca ama bunların devamı gelecek arkadaşlar. Kargo Simülatör'ün hep devamı gelecek arkadaşlar. Size söz veriyorum. Gerçekten de. Yani Kargo Simülatörü çok bırakmayacağız. Onun devamı gelecek. Devamı gelmezse abonemlerden çıkın. Abu.
Brawl Stars yeni görev gelmiş. Şunu bir atalım. Bayağı da Brawl Stars da çekmiyorum. Bunda oldu bayağı video. Box simülatör de yaptım. Yani kutu açılımı. Yani like attıkça geliyor bunların devamı gerçekten de. Roblox'ta şu anda Brookhaven oynamıyorum. Ama kardeşimle de oynayabilirim sizlerle birlikte. Komşu rahatsız da bunları istiyorsanız yani like atacaksınız Roblox videomda. O like gel, ben o Roblox videosunun devamını götürteceğim. Eğer like yoksa onun devamı yok arkadaşlar gerçekten de. Yani abone de olun yani. Yani yolda niye çıkmıyor? Tamam hadi gidelim. Tamam arkadaşlar. Bir daha abone olup ve bildirimleri açarsanız, bildirimleri açınca arkadaşlar şey oluyor. Video attığımdan haberdar olabiliyorsunuz yani. Ama size mesaj gelebiliyor. Ya siz like atarsanız gelir yani. Şu anda 6 kişi görmüş. Ama biriniz bile ayıp oldu be. Da kusura bakmayın arkadaşlar, sesim az geliyor herhalde. Gerçekten de. Korona morona değilim. Hı, kasıyor ya. Şimdi. Böyle olmaz böyle çıkan. Bir de like atacağım. Ronaldo sevenler.
Hadi basalım. Gaza basalım. Benim tır sevdam hiç bitmiyor. Maskası aşkım maskası. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz. Lütfen like atıyorsunuz ve dediğim gibi Roblox'un 5 like'ını bekliyorum ama 5 like de çok değil. Bu Mortis çıkan o videomda 5 like gördüm yani. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Like'ınızı eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.